Türkiye tıpkı yüz yıl öncesinde olduğu gibi yine bir büyük mücadelenin içerisinde. A B D'nin füze fırkateyni dün gece İstanbul Boğazı'ndan geçerek Karadeniz'e açıldı. A B D Deniz Kuvvetleri'nden yapılan paylaşımda Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün kırmızı ışıklarla süslenmiş ekranda da gördüğünüz fotoğrafının altına "Biz kırmızı ışıkta durmayız" yazıldı. Siz kırmızı ışıkta durmazsınız. Niye? Siz haydut musunuz? Boğaz'ın serin suları bu topraklara göz dikmiş nice düşman askerine mezar oldu. Bu millet geçmişte boğazından feragat etti ama boğazlarından vazgeçmedi. Yine bu millet on beş Temmuz işgal girişimini Boğaz Köprüsü'nde durdurdu. Türkiye yutabileceğinizi sandığınız küçük lokma değil, bilesiniz. Boğazınıza takılır, haberiniz olsun. Türkiye tıpkı yüz yıl öncesinde olduğu gibi yine bir büyük mücadelenin içerisinde. Bir el organize şekilde gıda fiyatlarıyla oynuyor, operasyon çekiyor. Sonra da sosyal medya üzerinden milyonlarca sahte hesapla algı yürütüyor. Kurgu videolarla toplumu kışkırtıyor. O halde o elin bir an evvel bulunup kırılması gerekmez mi?
Açıklamada polisimiz pandemi ortamında sadece yasa dışı göstericilerle değil, yalan virüsüyle de mücadele ediyor denildi.
Dar gelirlinin gündemi mutfak. Yerel seçim öncesinde birileri düğmeye basıp etiket üzerindeki rakamlarla nasıl oynadıysa şimdi bir kez daha yapıyor. Yağın fiyatı bir gecede niçin iki katına çıkar? Mercimeğe ne oldu da bir hafta içinde uçuşa geçti? Süte, peynire, tereyağına yapılan zamların gerekçesi nedir? İzahı yok. Çünkü kirli bir operasyon.
Bir çalışmanın içerisinde ve öyle zannediyorum ki şu önümüzdeki bir ay içerisinde biz bu işi çok daha kontrollü bir şekilde yürüteceğiz. Çünkü vatandaşın bu noktada ezilmesine tahammül edemeyiz. Bu tabii beyaz ette, kırmızı ette aynı şekilde bu süreci takipte tutuyoruz. Takipte tutmaya da devam edeceğiz. Ben buradan tabii bütün bu esnaflarıma sesleniyorum. Yani eğer siz bu süreci böyle devam ettirecek olursanız çok ağır cezalar sizleri bulabilir. Bunun için de lütfen yaptığınız işi hakkıyla yapın ve vatandaşımıza da zulmetmeyin.
Bozguncu tayfa için şüphesiz bundan daha iyi bir fırsat olamaz. Boğaz içinde cereyan eden olayları, sokakları yangın yerine çevirmek için bir kıvılcım haline getirmeyi arzuluyor. Hazır milleti boğazından yakalamışken. Çünkü Biden amcaları öyle istiyor. Bu hakikati söylediğinizde de yine mi dış mihraklar diyerek itibarsızlaştırıyor. on beş bin Boğaziçi öğrencisinden beş yüzünü toplayamıyorlar. Topladıklarının yarısı da üniversiteli değil. Bu solcuların eskiden de halkla araları kopuktu ama hiç bu kadar zaman dışı olmamışlardı. Dünya krizde, Amerikalılar üç bin üç bin, İngilizler bin bin ölüyor. Uluslararası ulaşım durmuş, ticaret minimumda, turizm sıfır, istihdam yerin dibinde, milyonlarca işçi asgari ücreti bile alamıyor. Küçük esnaf kepenk açamıyor. Benim Boğaziçi'limin aklına da Allah'ın evi Kabe'nin içine şahmeran çizip adice bir saygısızlığa imza atıp L G B T haklarını savunmak, Demirtaş'a, Kavala'ya özgürlük istemek geliyor.
L G B T yok böyle bir şey. Bu ülke millidir, manevidir ve bu değerlerle geleceğe yürümektedir. Kardeşlerim, bizim bu yapıdan beklentimiz elbette her konuda yanımızda yer alması değildir. Hatta bizim yanımızda hiç yer almasa da olur. C H P'den bizim beklentimiz yok.
Hastanelerimiz var, tedavi var, ilaç var, aşı var. Hepsi ve daha fazlası ücretsiz. Milyonlarca insan kısa çalışma ödeneğinden faydalanıyor. Sürecin sonunda ayakta kalmayı başaran sayılı ülkelerden biri olacağız. Yeni fırsatlar doğacak. Yatırımlar devam ediyor. İhracat rekoru kırılıyor. Pandemi öngörülmesi imkansız bir illet. Buna rağmen yıkılmadık, ayaktayız. Elhamdülillah. Pandemiye rağmen terörle mücadele devam etti. Dahası Türkiye'ye yönelik kuşatma çabalarını kendi imkanlarımızla boşa çıkardık. Şüphesiz çok masraflı işler bunlar. Pandemi sürecinde Fransa, İtalya, Almanya ve İngiltere bile sıkıntıda. Türkiye o ülkelerin yanında çok daha iyi durumda. Her şey dört dörtlük demiyorum. Bizim daha önemli gündemlerimiz, amaçlarımız, çözülmeyi bekleyen sorunlarımız varken birileri çıkmış, rektör beğenmiyor.
Allah aşkına bunun halkla bir karşılığı olabilir mi? Asıl konu olan rektörümüzü kendimiz seçelim talebinin halkta bir anlamı yok. Yani size bu gündemlerle ekmek çıkmaz, boşuna uğraşmayın. Hele hele yeni bir gezi kalkışması hayal ediyorsanız kusura bakmayın. Köprülerin altından çok sular aktı. Yangına meşaleyle gidecek FETÖ'cü polisler kendi canının derdine düştü şimdi. Polisi bilmem ama sivil halktan fena dayak yersiniz gibi geliyor bana. Bırakın bu boş işleri, boş gündemleri.
Siz öğrenci misiniz? Siz talebe misiniz? Yoksa siz rektörün odasını basmaya kalkışan, orayı işgale kalkışan terörist misiniz? Bu ülke teröristlerin hakim olduğu bir ülke olmayacak. Buna da asla fırsat vermeyeceğiz. Bunun böyle bilinmesini istiyorum.
Ne o? Rektörü beğenmemişler. Değiştirilmesini istiyorlarmış. Rektörler Cumhurbaşkanı, dekanlarsa Yükseköğretim Kurulu tarafından seçilir ve atanır. Kanun böyle diyor. Ama bu kanunsuz, faşist zorbalar kanun falan dinlemezler. Kanun ancak kendi işlerine geldiği zaman hoşlarına gider ve uygularlar. Ancak kanun işlerine gelmezse yakar yıkar, güvenlik güçlerine küfür edip zorbalık yaparlar. İşte faşizm budur. İşte zorbalık ve diktatörlük budur. Müslümanların içinde Müslümanların kutsallarına hakaret etmek, yakıp yıkmak, rektörlük basmak demokratik eylem oluyor, öyle mi? Siz rektörlük makamını basacaksınız, polis de "Aa buyurun, gelin tabii ki, rektörlüğü basıp binayı yakıp yıkabilirsiniz" diyecek, öyle mi? Bak bak, üniversiteyi ablukaya almışlar. Yahu siz öğrenci misiniz, haydut musunuz? Bu kinle, bu nefretle üniversiteleri bilim yuvası haline mi getireceksiniz? Tabii ki mesele bir rektör ataması değil. Tabii ki mesele Boğaziçi değil. Tabii ki dert başka. Tabii ki anladık.
L G B T yok böyle bir şey. Bu ülke millidir, manevidir ve bu değerlerle geleceğe yürümektedir. Kardeşlerim, bizim bu yapıdan beklentimiz elbette her konuda yanımızda yer alması değildir. Hatta bizim yanımızda hiç yer almasa da olur. C H P'den bizim beklentimiz yok. Bizim bunlardan beklentimiz ülkemizin ve milletimizin ortak menfaatleri, sıkıntıları, sevinçleri bu hususta asgari düzeyde de olsa bir anlayış birliği sergilemeleridir. Meşhur meselle ifade edecek olursak, gölge etmeseler yeter.
Ona bile razıyız.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.